Merhaba, yayına hoş geldiniz. Rojava'da tansiyon yeniden yükseldi. Sebebi dün akşam, dün geceye geri dönersek önemli gelişmeler yaşandı. H T Ş ve Türkiye denetimindeki S M O grupları Q S D'ye saldırdı. Temas hatlarında yer yine değişmedi, adres yine değişmedi. Deir Hafir'a yönelik saldırılar oldu. Q S D'den de konuya ilişkin açıklamalar geldi. Gece boyu aslında görüntüler de paylaşıldı. Bu saldırıda H T Ş güçleri, dolayısıyla Türkiye'ye yakın güçler, gruplar, S M O etiketi altındaki grupların saldırısıyla ilgili Q S D'den açıklama var. Saldırıyla birlikte Q S D güçleri de karşılık verdiler. Durum böyle olunca çatışmalar yaşandı. Ağır silahlar kullanıldı. Bunu nereden çıkarıyoruz? Bir yerel kaynaktaki gazeteci arkadaşlarımız bu bilgiyi teyit ediyor. İkincisi, dijital medya üzerinde paylaşılan görüntüler var. Yani teyit edilmiş görüntüler var. Buradan da yola çıkarak çatışmaların ağırlaştığını söyleyebiliriz. Bu ilk saldırı değil. Özellikle Deir Hefer bölgesi, Minbiç ve çevresi, Tabka, Rakka, işte Derazor hatlarında, bu temas hatlarının neredeyse tamamında benzer saldırılar oluyor. Benzer saldırılar, saldırı girişimleri halen de devam ediyor. Bir önce habere bakalım. Haberle ilgili tam açıklama nedir? Bu açıklamadan sonra daha güncel bilgiler var. O bilgileri de sizlerle paylaşacağım tabii ki. Şimdi e, Der Hafir'e e, sızma girişimi Q S D'den açıklama geldi. Sızma girişimi e, engellendi başlıklı bir e, açıklama geldi. Deniliyor ki Q S D basın merkezinin açıklamasında Suriye Geçiş Hükümeti güçlerinin Tabka'nın güneydoğusunda Der Hafir'e sızma girişiminde bulunduğunu ve bu girişimin engellendiği duyurulduğu açıklandı. Topçu ateşi ve karşılık verildi. Toplarla da ateş ettikleri bilgisi veriliyor. veriliyor. Diyorlar ki geçiş hükümeti güçlerinin topçu ateşi açtığını ve sızma girişimine karşılık Q S D güçlerinde buna karşılık verdiğini ve çatışmaların yaşandığını, sorumluluğun bize ait olmadığını söylüyorlar. Kendilerine ait olmadığını söylüyorlar. Bölgeye girmeye çalışan tarafın da bu saldırılardan sorumlu olduğunu söylüyorlar. Kamu düzeni tehdit ettiğini vurguluyorlar. Ayrıca durumun genel olarak kontrol altında olduğu ve herhangi bir saldırıya her zaman karşılık verebileceklerini, hazır olduklarını da söylüyorlar. Topraklarımızı ve yurttaşlarımızı koruyacağız. Toprak ve halk korumasıyla ilgili devamında şunlar var. Güçlerimiz topraklarını ve halkın koruma konusundaki ulusal görevlerine bağlı olduklarını bir kez daha ifade ederek herhangi bir saldırıya veya ihlal girişimine sert bir şekilde karşılık vereceğini hatırlatıyoruz. Karşılık vereceğimizi hatırlatıyoruz diyorlar. Ve Ferhat Şami'den bir açıklama var. Q S D basın sorumlusu Ferhat Şami de gazetecilere yaptığı açıklamada durum kontrol altındadır.
ifadelerini kullandı. Saldırı tam olarak nereye olmuş? Bu Der Hayfer bölgesinde bulunan e, Baberi köyüne yönelik bir saldırı olmuş. Bu saldırıya karşılık da Q S D güçleri karşılık vermiş ve saldırı bu şekilde püskürtülmüş. Şimdi bu yeni bir durum değil. Sürekli bu temas hatlarına yönelik saldırıları e, yapıyorlar. Bunun e, sebebini sorduk. Yani bölgede görev yapan gazeteci arkadaşlarımız şu şekilde bunu e, ifade ediyorlar. Son bir haftadır ya da bir hafta yaşan bir süredir e, İlham Ahmet'in Şam'ı ziyaretiyle birlikte yeniden hem Şam'la ve Rojava arasında temaslar kuruldu. Diplomasi kanalları açıldı. Garantör ülkeler devreye girdi. Sorun çözümüyle ilgili, sorun kontrol altına alınmasıyla ilgili. Hemen ardından Halep'te bir takım temaslar sağlandı. Halep'teki sorun kontrol altına alındı. Teknik heyetler kuruldu. Bu teknik heyetler de on Mart Anlaşması'nı hayata geçirmek için çalışmalar yürütecekler. Tam çalışmaya başlayacakları sırada bu tür saldırıların gelmesi tabii ki rastlantı değil, tesadüf değil. Bu bilerek yapılıyor. Bilerek yapılıyor ki bir olası siyasi çözümün önüne geçmek istiyorlar. Bunun arkasında da Türkiye'ye bağlı gruplar olduğunu söylüyorlar. Şimdi H T Ş de homojen bir yapı değil. Farklı gruplar var. S M O yine öyle. Yani Türkiye'ye bağlı Suriye Milli Ordusu etiketi altında da onlarca grup var ve bu gruplar da birbirinden bağımsız hareket etme yeteneğine, kabiliyetine sahip. E, Hepsi Türkiye'ye bağlı olsa da böyle bir özelliği de var. İşte dolayısıyla Türkiye e, bunlar üzerinden e, tansiyonu sürekli yükselten davranışlarda bulunuyorlar. Bunun amacı da bir siyasi çözümün önüne geçmektir. Özellikle İsrail'in Türkiye'yi de Türkiye'nin Suriye'deki unsurlarını ve güçlerini de vurmasından sonra, silah depolarını vurmasından sonra bu saldırının gelmesi ayrıca dikkat çekici. Yani sürekli bölgede tansiyonu yükselten bir pozisyonda duruyor Türkiye. Bölgede gazeteci, görev yapan gazeteci arkadaşlarımızın yorumu bu şekilde. Yani bir siyasi çözüm istenmiyor Suriye'de. Bunun için de sürekli böyle işte saldırılar falan düzenleniyor. Ne olur? Bu şey olur mu? Yani artar mı? Bu konudaki sor, yani arkadaşlarımıza, gazeteci arkadaşlarımıza sorduk, ne bekliyorlar? Yani inişli çıkışlı devam edeceği yönünde görüşleri var. Yani sahanın tamamına baktığımızda Türkiye sürekli işte bazen Arap aşiretleri üzerinden DAEŞ daha aktif halde DAEŞ'i kullanıyorlar. Zaman zaman H T Ş, zaman zaman işte Türkiye'ye bağlı gruplar aracılığıyla bu saldırılarını e, sürdürecek. Yani sürekli böyle gerilimi diri tutacak, üzerinde konuşabileceği, tartışabileceği bir tehdit unsuru olarak da bunu, bu kozu sürekli elinde tutuyor. E, biraz daha şunu yapıyorlar, tehdit ediyorlar. Eğer diyorlar, yani işte Şam'la kayıtsız şartsız anlaşmazsanız, teslim olmazsanız işte savaş olur, Veya başınıza e, bunlar gelir, saldırırız demeye getiriyorlar. Dijital medyanın gündemine bir bakalım ne var ne yok. Şimdi stratejik gündemin de e, ilk haberlerinden biri K S D'nin saldırısı. K S D saldırıların burada da yani yeni bilgiler yeni güncellenmiş haliyle de e, saldırılar kontrol altına alındı. Yeni saldırılar e, olursa karşılık vereceğiz diyorlar. Can Holding'e operasyon yapıldı. Bilgi Üniversitesi, Habertürk, Bloomberg ve Show T V dahil yüz yirmi bir şirkete el konuldu. Soruşturma kapsamında Can Holding yöneticileri Mehmet Şakir Can, Kemal Can ve Kenan Tekdağ'ın da aralarında olduğu en az on kişi gözaltına alınmış durumda. Nereden çıktı diyeceksiniz. Doğrusu bilmiyoruz ama hükümete yakınlığıyla bilinen e, medya organları bunlar. E, sahiplerinin e, yani bu Ciner grubundan devraldılar bunu. Bildiğimiz kadarıyla Kürt bunlar. Yani sahipleri Ağrılı olması gerekiyor. Yani en azından yazılanlar o şekilde. Bu bilgi teyitli değil. E, fakat e, bu konuda bilgi sahibi olan izleyicilerimiz yazabilirler. E, ben e, dijital medyada okudum. Bunların Kürt olduğu ve Ağrılı olduğuna dair. E, doğru mu değil mi dediğim gibi bilmiyorum. Kaynağım dijital medya. İşin doğrusu yani bu haberleri yayanlar veya yazanlar bilinen ve güvenilir isimler ama e, onlar da eksik bilgi almış olabilirler. Michel Robin sık sık Türkiye ile ilgili açıklamalarda, yorumlarda bulunur ve Türkiye'nin özellikle iktidarın sevdiği bir isim değil. Bu İsrail'in Katar'a yönelik saldırısıyla birlikte bir açıklamada bulundu veya bir paylaşımda bulundu. Diyor ki işte stratejik gündem bunu gündemine almış. Diyor ki İsrail Katar'da Hamas'ı vurdu. Tabii işte bu bununla birlikte sürekli acaba Türkiye'yi de vurur mu, işte sıra Türkiye'ye mi geldi tartışması vardı. Buna da bir e, kendi yorumunu bir e, ekleyerek bir açıklık getiriyor. E, bir takım da sorular tabii soruyor veya hatırlatmalarda bulunuyor. Diyor eğer Türkiye diyor Hamas gibi bir örgüt, terör örgütü aracılığıyla e, hareket ederse ilk saldırıyı yapan taraf sayılır. E, bu durumda İsrail'in karşılık vermesi meşru müdafaa olur. Orta Doğu uzmanı e, Robin şöyle devam ediyor. E, İsrail'in saldırısı sadece kendi kararı değil, Washington'un da koordineli olduğunu e, söyleyebilirim. Yani konuşuluyor ya da bu durum. Yani A B D ile birlikte yapılmış, kararlaştırılmış bir saldırıdır diyor. Hamas'ın son güçlü sığınağı Türkiye olarak görülüyor Katar'la birlikte. İstanbul'da ofis kurup para, e, kara para aklama ve saldırı planlarını, faaliyetlerini yürütüyorlar.
E, Hamas ve Türkiye NATO üyeliğinin Türkiye'ye dokunulmazlık sağladığını sanıyor olabilirler. Oysa NATO'nun beşinci maddesi otomatik bir karara, kararı garanti etmiyor ya da sağlamıyor. Kararlar oy birliğiyle alınıyor. Trump döneminde Erdoğan'la kişisel bağları olsa da Türkiye'yi garanti altına almaz. Yani bu kişisel ilişki Türkiye'yi garanti altına almaz. Dolayısıyla İsrail için Katar ve İran ilk sırada olabilir ama Türkiye'de Hamas'a verdiği destekle giderek hedef sırasına girebilir diyor. Erdoğan İsrail karşıtı ve Yahudi karşıtı söylemlerini arttırıp Türkiye'yi terörü destekleyen bir devlete dönüştürdü. Türkiye akıllı, akıllı davranmalı, Hamas'ı iade etmeli ve Hamas'a ev sahipliği yapı, yapan yapılardan uzak durmalı diyor. Aksi halde İsrail'in hedefi olabilir. E bu Türkiye'de de çok konuşuluyor, çok tartışılan bir e, durum. Epeyce de konuşacağız, öyle anlaşılıyor bu mesele gündemde kalacak. Yine e, Washington merkezli bir düşünce kuruluşu Suriye'de federal bir düzen kurulmazsa iç savaş tehdidi her zaman kapıdadır diyor. Sık sık Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan düşünce kuruluşlarından veya bölgeyi iyi bilen uzmanlardan, hatta işte senatörler, kongre üyeleri benzerlerinden açıklamalar geliyor. Bu tonda, bu içerikte açıklamalar geliyor. Diyorlar ki yani bir özellik olmazsa, bir ademi merkeziyetçilik olmazsa, bir federasyon olmazsa, Aleviler, Dürzüler, Kürtler eşit haklara sahip olmazsa, anayasal bir çözüm sağlanmazsa ve iktidarın ortağı yapılmazsa bu yapılar, bu taraflar, iç savaş her zaman olduğu gibi hatta daha artarak kapıdadır. Suriye hızlı bir şekilde iç savaşa gider. Bütün göstergeleri de bu şekilde. Yani eğer Türkiye'nin tezi, yani tezinde ısrar ederse, H T Ş de bu tezde ısrar ederse, bunu sürdürürlerse kaçınılmaz bir şey. Yani bir ay sürdürebilirsiniz, iki ay, üç ay, bir yıl neyse ama sonuç itibariyle e, bunun bir çözümü yok. E, çözümün olmadığı yerde de işte silahlar patlıyor veya e, yeniden savaş, iç savaş başlıyor. Yani ve bir diğer önemli haber, bunu da e, sık sık duyuyorsunuz. Biz de sık sık bu kanalda e, veriyoruz. Koalisyon, yani DAEŞ karşıtı koalisyon e, K S D ile ortak tatbikat e, yapıyor. Tatbikat serilerine bağlamışlar. E, yeni başlayan bu tatbikatta savaş uçakları da kullanıldı. Yani hem e, hava tatbikatı hem de karadan tatbikat var. Bu son bir ay içerisinde neredeyse herhalde dört beşinci tatbikattır. Son olarak hem Haseke hem Derazor'da eş zamanlı olarak bir tatbikat düzenlenmişti. Tabii bu tatbikatların bir amacı var, bir hedefi var, bir mesajı var. Hem güçleri hazır hale getirmek, olası saldırılara karşı işte bir savaş çıkarsa savaş durumunda hazırlıklı olmak veya işte Bir yere yönelik e, bir savaş ilan edilirse, yani farklı tabii ki e, amaç ve hedefleri var ama burada e, yetenekleri güçlendirmek istiyorlar e, belli ki e, Q S D'nin, Q S D yapısının içerisinde yer alanların uluslararası koalisyonla uyumu da burada önemli. Yani bunu da içeren bir e, nokta olduğunu söyleyebiliriz. C H P ile ilgili haberler var. Bunlar artık öyle bir şey oldu ki sıradanlaştılar. Ve İsrail e, Katar'dan sonra Yemen'e saldırmıştı. Ölü sayısının otuz beşe yükseldiği yönünde bilgiler var. E, Gazze'ye yönelik saldırılar devam ediyor. Yine e, kırka yakın can kaybının olduğu söyleniyor. Toplamda e, işte yüzlerce yaralının da olduğu gelen haberler arasında. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar e, diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tabii ki desteklerinizi bekliyoruz. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.